Özleyeceğim burayı ya. Merhaba, nasılsınız?
İngiltere'den açılmıştı zaten Umut. Ondan sonra
Her şeyi yapabilirim. Doğaçlama olarak her şeyi yapabilirim abi.
Yanak. Umut kendine gel kendine.
Spiderman.
<laughs> Düşsen var ya ne gülerim. Bugün maç günü. Hazır mıyız? Valizlerini hazırlıyorsun kardeşim.
Zekeriya'yı da alıyorum.
Zekeriya'yı da alıyorsun. Umut bunu buldu. Adı Zekeriya. Ev videosu da gelecek yakında çıkarken.
Evet abi.
Evet, Umut gidiyor ya.
Gidiyorum abi. Çok terledim. Yorgunum.
Mutlu musun? Eğlendin mi kardeşim? Ağrılarım var. İkincilik topçusu tribi diye bir şey var, biliyor musun sen onu?
Pişik kremi sürdüm.
Üçüncülük. Buradayız işte, başladık abi. Şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk.
Evet abi, bugün mağlup oldunuz Fenerbahçe Galatasaray maçında.
İşte onun intikamını almak için ben buradayım şu an.
Tamam.
Bugün okulda bir turnuva var. Onun son final maçı. Kazanmaya geldik. Kazanmaktan başka çaremiz yok abi.
Tottenham.
Shit!
What do you think of shit?
Tottenham!
Thank you.
That's alright. We ain't Tottenham. We ain't Tottenham.
Wait, actually, because he's gonna have to be moving up and down though.
Yeah, like that. Like right here.
Good, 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 good.
Yes, on him, on him.
Good, just focus, focus.
Nice, nice. Position, position.
Don't give me space.
What the lines?
Yeah, Victor, go with him. Nice.
Özel güçleri değil, özel güç. That's what they call retarded people.
Good job, try it.
None of that, none of that. Don't allow it. Don't allow it. Yeah.
Nice, try again.
Yes, Malik, don't give him space.
Oh, nice one.
Ryan, move from in front of me.
Pull back.
Blocking. Your ass is in my face.
Yes, yeah.
Oh, these guys are not running towards the fucking ball, man.
Richie wants left. Richie.
Evet.
1-0 gerideyiz. Ama yılmak yok.
İlk 0.
Aynen. Abi bir tane daha yiyorduk öyle.
Nasıl hissediyorsun abi?
İyiyim abi ama gol atmamız
Abi ekip takım çok kötü.
Son yani bilmiyorum.
Takımı söyleyeyim bak. Takım 11 kişiye. 15 kişiye takım diyormuşum.
Sana bir şey diyeyim mi? Toplam oynayan 3-4 kişi var, o kadar.
Bir tane stoperimiz vardı, sakatlandı zaten. Eray'a ihtiyacımız var ama Eray bizi yalnız bıraktı sakat.
Beni soksunlar, gol atayım ya.
Abi Eray gir, ısın ısın.
Gireceğim ya, tamam giriyorum. Ha?
Warm up.
Stay strong, man. Stay strong. There's 44, 45 more minutes.
Böyle yapıyorsun.
Evet, Eray ısınıyor.
You wanna score a header? Diving header, yeah.
Öyle. Daha fazla var da o kadar enerjimi kullanmak istemiyorum. Çok fazla yok zaten.
Tamam.
<laughs> İşte lazım.
Kalorileri tut sen, kalorileri tut.
Koşmam lazım yani.
Easy, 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 easy. Come on, man. Come on, come on, come on. Easy, easy.
Why is he playing though? Shoot, take the
Evet abi, Eray girdi oyuna. Let's see if Eray is gonna score again. Eray sakatlanmıştı en son. Oh!
Actually, just so they should be doing more. They should be doing more of this.
Yeah, absolutely man. Yeah, you gonna just take it. If they score or not.
They need to stop hesitating.
Yeah.
As soon
That's a foul. Is it?
Can you replay please? Paslar ya çok zayıf ve takımın yaklaşık 11 kişi var ise kaç kişi ya? 3 kişi falan böyle cebelleşiyor. Bunlardan bir tanesi Berkay.
Are you the one going to do the editing on this?
I'm not now. No.
No, you're not.
That's a sick quality though.
I like, no, none of that. None of that. Yeah, allowed.
Ne düşünüyoruz abi? What do you think of Berkay so far?
He's playing good.
He's the only man who is playing in this game.
Yeah, he's playing well.
No, he's not the only man.
He's
I think they're like a 3-4 more.
That's a red. That's a red. That should be a red card. That's a red card though.
It is.
Give him a yellow. I don't think it's a penalty.
Check it.
No, it's not a penalty. It's outside the box.
But ref, what you call it?
Don't get back.
Come on. That's a foul in the first place. See, that guy play bad.
Evet abi, maç 2-0 oldu.
It's on there.
Hey, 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 what? Yo!
Hey,
Bro, how do you push a player? How do you put?
Don't hit Berkay.
Oh, pick someone your own size.
That's a wrap. See y'all next semester.
I like that, I like that. Let's go, second. Back to back. Back to back. Back to back. Let's go.
Gary.
Berkay. Ne oldu abi?
Yenildik.
Geçmiş olsun. Ama bu sizin oynadığınız takım çok kötü bir takımdı.
Can we do selfies, bro?
Sizin oynadığınız takım çok kötüydü kanka.
Hepsine ama oynayacakları topu sik.
Yani burada 3-4 kişi vardı oynayan. Başka kimse yok daha, onu söyleyeyim. Takımın yarısı oynamadı.
Abi denedik.
Abi senlik bir sıkıntı yok.
Olmadı abi.
Eray'lık da bir sıkıntı yok. Eray da canını dişine kattı.
Ben bir şey yapamadım ki, koymuyorlar ki bunu.
Eray sakatlandı, sınırken sakatlandı. Final maçı adam sakatlıyor kendini.
Yani baba olacağı bu işte.
Forvetsiz oynadı.
Sıkıntı yok. Evet abi, ne düşünüyorsun?
Kaybettik abi, adamlar gülüyor. Ben 2 hafta boyunca şimdi odamdan çıkmayacağım.
Günaydın.
Kötü. Günaydın.
Günaydın dostum, günaydın.
Yeah. Yeah.
Olsun, merhaba.
İşte bak, bir tarafta kazanan, bir tarafta kaybeden taraf. Galatasaray abi, Galatasaray uğursuz. Bugün ikimiz de kaybettik.
Bugün iki tane kayıp yaşadım Berkay'ın.
Kendimi öyle şey yapıyorum. İyi hissettirmeye çalışıyorum. Mutlu sonlu Oklahoma <laughs> mutsuz bitiyor. Nereden geldin Umut diyormuş.
Niye duş almadın Umut?
Abi abdest, gusül almadan gelirseniz olacağı bu cenabet cenabet.
Abi, make sure you hit the subscription.
Yenildik. Subscribe.
Subscription.
Abi yenilgiler gelirse nasıl abone olacaksınız? Hadi kapatıyorum. Üzüntülüyüz.
Hadi bakayım hadi.
Bay bay. Şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyon.
Evet.
Kazanmaya geldik. Kazanmaktan başka çaremiz yok abi.
Mağlup oldunuz Fenerbahçe Galatasaray maçında.
İşte onun intikamını almak için ben buradayım şu an. Onun intikamını almak için ben buradayım şu an.
Şimdi. Evet abi, maç 2-0 oldu.
Şuranın güzelliğine bak. Şurada yaşadığını düşünsenize ya.
Hanımefendi şuraya bir bakın yani, gözünüzü seveyim ya.
Abi şu anda İdris Usta gibi yapmak istiyorum. Geyiklere bir isim koymak istiyorum. Bunun adı Murtaza. Murtaza gel yavrum.
Kanka bu default olarak geliyor galiba amına koyayım.
Aynen, Amerika'ya gelince default olarak geliyor. İdris Usta'ya selamlar. Bilmiyorum. Her an her şey çıkabilir karşımıza. O yüzden sakin kalmamız lazım Eray.
Tavşan mı? Yok ayı.
Abi şu salıncakta oturup geyiklere bakmak istiyorum. <laughs> Eray'ın ini. <laughs> Abi şu manzaraya bak. Gerçi fokuslamıyor. Fokusladı. Eray burada her gün oturup yemek yiyor, cips yiyor.
Ha. İnsanları izliyorum bu.
Buradan bak, şunların da evi çok güzel ya. Bu Airbnb bize kaça mal oldu Eray?
400 dolar.
400.
400 dolar, evet.
Burada bazen ayılar falan çıkıyor. Ayıları izleyebiliyorsun. Colorado böyle bir yer arkadaşlar. O ne lan, top mu?
Beyzbol.
Umut kendine gel, kendine.
Spider-Man. Spider-Man.
<laughs> Düşsen var ya ne gülerim ya.
Ya düşsen şu ağzıma falan girer.
<laughs> Şey, tek adımda böyle zıplasana parkur. Yapma yapma. <laughs> Yapma, düşersin.
Neydi? Squid Game.
Amına <laughs> korktum lan. <laughs> Evet abi. Gidiyorum. Bana.
Merdiven aşağı.
Ne? Niye lan? Evet, girilmeyen mahalleye girdik. <laughs> Tarla başı. <laughs>